Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Kara tahta önünde ispat serimiz devam ediyor ki bu sefer soru bizi bekliyor tahtada. Çok da güzel bir ispatı var. İnanılmaz aklına yatacak. Kesinlikle dinle. Bak şimdi. Sorumuz şu. N kenarlı bir dış bükey çokgenin iç açılar toplamı n eksi 2 çarpı 180. Çoğu zaman bu formül hatırlanabilir, hatırlanmayabilir. Ama nereden geldiğini hatırlarsan formülü ezberlemene hiç gerek kalmıyor. İşte bu sebeple ispatlar çok önemli. Şuradan başlayacağız. Ben senin şunu bildiğini biliyorum. Kesinlikle şunu biliyorsun. Beraber yaptık zaten ispatını. Herhangi bir üçgenin iç açılar toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Burada hemfikiriz değil mi? Bundan yana bir sıkıntımız yok. Herhangi bir dörtgen çiziyorum ben buraya. Bakın dörtgen diyorum, kare, yamuk ya da başka bir şey demiyorum. Herhangi bir dörtgenin iç açılar toplamını biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun. Güzel. Şimdi bunu beraber öğrenelim bakalım. Şuraları, köşeleri iyice belirginleştiriyorum. Ve bir tane kendime köşe seçiyorum. Seçtiğim köşe şurası olsun. Bu köşeden diğer köşelere köşegen çizeceğim. Köşegen ne demektir? Kendi komşuların hariç diğer köşelere çekilen doğrulardır. Doğru mu? Şimdi gel. Ben buradayım. Bu benim komşum. Çekemem buraya. Bu da benim komşum. Buraya da çekemem. Ben nereye köşegen çizebilirim? Buraya köşegen çizebilirim. Çok güzel. Peki dört kenarlıydım. Güzel. Bir tane köşe seçtim kendime. Evet. İkisi benim komşumdu. Evet. Kaç tane köşegen çizebildim? Bir tane köşegen çizdim. Peki ben o bir köşegeni çizdikten sonra şuraya baktığında kaç tane üçgen var burada? Burada bir tane üçgen. Burada iki. Yani ikinci üçgen. Otomatikman biz buranın iç açılar toplamını şöyle hesaplayabilir miyiz? 180 çarpı 2 eşittir 360. Yani şunu söylüyorum sana. Herhangi bir dörtgende iç açılar toplamı 360. Süper değil mi? Şimdi gel. İşin iyice derinliğine inmeye çalışalım beraber. Şöyle çiziyorum buraya bir tane beşgen çizdim. Çizdiğim beşgende kendime bir tane köşe seçtim. Seçtiğim köşede kime biz köşegen çizemiyorduk? Komşularımıza, doğru mu? Kim benim komşum? Buradaki benim komşum. Kim benim komşum? Buradaki benim komşum. Bunlara komşularıma köşegen çizemezsem karşıdaki şu iki arkadaşa çizerim ve otomatikman içeride kaç tane üçgen oluşturmuş olurum? Hocam 3 tane üçgen oluştururuz. O zaman gel. 180 bir tane üçgenin iç açılar toplamıysa çarpı 3 dersem demek ki herhangi bir beşgende iç açılar toplamı kaçmış? 540. Yalnız bir şey yapacağız biz seninle yine. 5 dörtgenin içerisinde kaç tane üçgen oluştu? 2 tane. Neden biliyor musun? Gitti yeşil tebeşir. <laughs> 2 tane komşuma çekemedim ben o köşegenleri. 2 tane üçgen oluştu. Herhangi bir beşgen. Beşgenin içerisindeki iki tane köşeye ben komşum dediğim için onlara köşegen çizemedim. İçerisinde kaç tane üçgen oluştu diyebiliriz? 3 tane. Peki altıgen. Birazdan çizeceğim, hiç merak etme. İki köşeye çizemezsem komşumsa kaç tane üçgen oluşur? 4 tane. Bir dakika bekle, bir deneyelim bakalım. Gerçekten 4 tane mi olacak? Onu kontrol edeceğiz bir daha.
Benim elimde bir tane düzgün altıgen, ya fark etmez herhangi bir altıgen var. Komşularıma köşegen çizemedim. Ne yaptım? Karşılara çizdim. Karşılara çizdiğimde içerisinde kaç tane üçgen oluştu kontrol ediyorum. Vay be, 4 tane oluşmuş. O zaman geldim buraya. Herhangi bir üçgenin iç açılar toplamı 180 çarpı 4 dediğimde 720'yi elde ettim. Bu da tam benim istediğim değerdi. O zaman biz bir şeyler bulduk. N eksi 2 çarpı 180. N kenar sayısı içerisinde 2 çıkarttığımızda içindeki üçgen sayısını mı veriyor? Kesinlikle. Altıgendi. İkisini düştüm. Komşuydu. 4 kaldı. 4 tane üçgen var. 4 çarpı 180. Beşgendi. İçerisinde 3 tane üçgen var. İkisi komşumdu, çizemedim. 3 ile çarptım 540. Dörtgende de keza böyle. Sadece bunu bildiğini kabul ettik. Artık n eksi 2 çarpı 180'in nereden geldiğini biliyoruz. İspatını yaptık. Bir sonraki ispatta görüşmek dileğiyle. Sen bunu iyice incele. Ve o zaman benlik bu kadar diyelim. Hoş kal, hoşça kal.